Akşam Harkov'dan geldi. Harkov'un dışında bir noktada kamera çekim için kayıtta ve o an bakın yine ekrana getiriyorum. Gerçekten çok ciddi bir patlamaya tanık olacaksınız. Bakın bombaya bakar mısınız?
Это ж рядышком уже где-то.
Rusya'nın hemen hemen her şehrinden böylesi patlama görüntüleri, bombardıman görüntüleri geliyor. Bu görüntü bu gecenin en çarpıcı görüntüsü. Televizyon binasının nasıl bombalandığını gösterdik ve bombardıman hiç hız kesmeden sürüyor bölgede. Hani vakumlu bomba iddiasını az evvel ekrana getirdim. Bomba adeta bir atom bombası gibi bir mantar oluşturuyor farkındaysanız. Tekrar geliyor görüntü.
Пизда!
Kilometrelerce uzakta bir evin içerisinde çekim yapan Ukraynalılar bu anları
Охуеть, сейчас ударная волна, слышишь? Ебать, дом трусится.
kayıt altına aldılar. İşte o an bir kez daha ekranlarınızda.
Пизда!
Ёб твою мать. Это ж рядышком уже.